Ve işte A01. Evet millet, A01 incelememiz sizlerle. Ön yüzüne baktığımızda telefon görünüşü hakkında fikir yürütebiliyoruz.
Yan tarafına baktığımızda bir tek Samsung Galaxy A01 yazıyor ve burada bandrolleri. Telefonu açtığımızda şu şekilde burada evraklarımız var ama acaba içinden bir
İğne falan bir şey çıkar herhalde ya.
iğne çıkar da acaba telefon koruyucu kılıf çıkar mı diye bakıyorum ama çıkmadı maalesef.
Leş.
Sadece evraklar çıktı.
Ver direkt yana.
Telefonumuz burada. Siyah rengi. Bu telefonun normalde 3 rengi var. Siyah, kırmızı ve mavi. Açmadan önce şuradaki aksesuarlara bakalım istersen.
Çok sabırsızız.
Şarj aletine bakalım. Şarj aleti burada 5 volt 1 amper. Hızlı şarj desteğimiz yok bu telefonda. Onun dışında klasik bir Samsung şarj aleti olduğunu görüyoruz. Burada da
Evet. Kulaklığımız ve
şunu da şöyle görüyorsunuz. Klasik eski usul bir şarj aleti. Evet, klasik basit bir kulaklık. Hiçbir özelliği olmayan. Ama tabii ki başlangıç seviyesi bir telefon için bir tane de sim kartınızı yerleştirmek için iğne. Normalde bu başlangıç seviyesi bir telefon olduğu için çok fazla bir şey beklememek, yani çok fazla bir şey beklemek daha doğrusu haksızlık olabilir. Da mikrofon ve şarj yeri girişi.
flash.
Yan tarafta ses açma kapama, ses arttırma ve azaltma. Burada 3,5 milimetrelik bir jack girişimiz var. Bu üst tarafta konumlandırılmış. Bu arada hoparlör şurada arkada. Onu aradım daha deminden beri. Hoparlör arkada. Buraya baktığımız zaman arka kamerada 1080p'de 30 fps video çekebiliyoruz. Ön kameraya geldiğimiz zaman ise ön kamera 5 megapiksel ve f2.2. Burada f değerleri birazcık yüksek. Yani 2.2'lerde düşük ışıklarda gerçekten yani sıkıntı yaşatacaktır sizi. Kalitesi, fotoğrafların kalitesi biraz kötü olacaktır. Biraz kumlanma meydana gelecektir. Ama tabii ki başlangıç seviyesi bir ve bu fiyatta olan bir telefon için çok bir şey beklemek doğru olmaz.
Evet, telefonumuzun ağırlığı 150 gram civarında. Arkası plastik ve çerçevesi de plastik. Çift sim kart özelliği var. 5.7 inç, %75 ekran kasa oranımız mevcut.
720'ye 1520 piksel. Snapdragon 439 8 çekirdek, 16 GB hafıza ve 2 GB RAM. Micro USB 2.0 ile geliyor. 3000 mAh bataryası mevcut. Ayrıca SAR değeri de 0.35.
Watt bölü kilogram bu kafa değeri için.
Baş için, kafa değeri için, vücut değeri için de 1.56 olarak gözüküyor.